Bu projeyle beraber bugünden itibaren kat ittifakı ve kat mülkiyeti kütüklerimize yazımı kaldırıyoruz. Artık elektronik ortamda bu tesciller yapılacak.
Osmanlı'da mülknameler vardı. Bu mülknameler padişahın tuğrası ile imzalanmış bir yerin kime ait olduğunu, kime temlik edildiğini, kişiye ya da vakfa temlik edildiğini gösteren belgeler. Yani aslında tapu kaydı gibi, tapu gibi. Ve üzerlerinde tuğraları olan gayet değerli kağıtlardan yapılan evraklardı bunlar. bin sekiz yüz kırk yedi yılında ise bugünkü Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün tohumları atılmış oldu. bin sekiz yüz kırk yedi yılından itibaren artık defterler gayet düzenli duruyor. Öncesinde ise defterhane diye ayrı bir birimimiz vardı ve bu defterhanede aslında o kadar değerliydi ki sadece Divan-ı Hümayun'da açılır bu. O ge-, büyük toplantılarda açılır ve sadece Vezir-i Azam'ın mühürüyle mühürlenirdi. Yani böylesine önem veriliyordu bu tapu kadastrodaki kayıtlara. Çünkü toprak sahipliği, alan sahipleri bir devlette çok kıymetli, önemli bilgilerden birisiydi. Şimdilerde ise bugün itibariyle yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş günü itibariyle Tapu Kadastro'da yepyeni bir düzene geçildi ve bugün itibariyle aslında ilk kez bugün yapılan tapularda tapu defteri fiziki olarak kağıda, kalemle işleme yapılmadı. E-sicile geçilmiş oldu. Kat irtifaklı ve kat mülkiyetli tapular artık tamamen dijitalde aktarıldı. Yani aslında artık fiziken bir yerde yazılı değil. E, yıl sonuna kadar da kalan işte ana taşınmazların da tamamının buraya aktarılması planlanıyor ve artık tamamen artık dijitalde olan bir oluşum üzerinde tapularımız duracak. E, tabii aranızda şunu düşünenler vardır. Kimi müşterilerim var ki benim online bankacılıktan bile korkuyorlar. Şimdi diyecekler ki e, tapular dijitalde duracak. E, ben bir şekilde kaybolursa, bir gün dijitalde bir şey olmazsa ne yapacağız? İşte Zero Day gelirse ne yapacağız diyenler var. Bunların hepsinin yedekleri olduğunu düşünüyorum ben bir şekilde. Ancak gene de içiniz rahat etmiyorsa YouTube'da Ulaş Ata kanalıma girerek orada web tapudan üzerinizdeki tapuların nasıl fiziki çıktılarını alabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yeni dijital dünyaya hoş geldik.